Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlere 2013 yılında geçirmiş olduğum keratokonus rahatsızlığı sebebiyle ameliyatım hakkında konuşmak istiyorum ve kendi keratokonus hikayemi kısaca burada sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ben 2013 yılında bir ameliyat gerçekleştirdim ve bu ameliyatın adı, daha doğrusu ameliyata sebep olan rahatsızlığımın adı keratokonus rahatsızlığıydı. Tam üzerinden 7 yıl geçti arkadaşlar. İşte şuralarda gördüğünüz gibi bu konu hakkında 2016 ve 2017'de de iki video atmıştım YouTube'a. Bunlardan bir tanesi ameliyattan sonraki ilk 5 dakika sürecimi anlatan bir videoydu. Diğeri de ameliyattan sonraki genel durumumla alakalı bir videoydu. 2013 yılında arkadaşlar aynı ofiste çalıştığım arkadaşım bir dinlendirici gözlük almıştı. Sonra benim de o dönem biraz gözlerimde rahatsızlık oluştuğunu hissetmeye başlamıştım ve ben de dedim ki benim de aslında doktora gitmem gerekiyor ve doktora gittikten sonra ben de hani bu dinlendirici gözlükten talep edeyim demiştim. Bu sebepten dolayı doktora gittim. Aslında tek bu sebep dolayından değil, aynı zamanda çeşitli rahatsızlıklarım artmıştı. İşte görüşte hafif böyle bulanıklıklar yaşamaya başlamıştım. Arada bir kaşıntı oluyordu ama kaşıntı oluyordu ama normal bir kaşıntı değildi. Yani resmen böyle tatlı tatlı böyle kaşınıyordu. Gözlerimi kaşımasam rahat edemiyordum. Akşamları araç kullandığımda özellikle yani ışığa baktığımda ışık böyle yayılıyordu 2013 yıllarında. Neyse, Pendik Devlet Hastanesi'nde doktora gittim. Hiçbir şey olmadığımı söyledi. Sonra ben emin olamadım. Bu sefer gittim Marmara Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne. Orada bana bir sürü, yani bayağı bir ilgilenmişlerdi. Bayağı bir doktor vardı. Ve gerekli tanının oluşmasını sağlayan çeşitli testler yaptılar. Topografi, tahlil falan filan. Neyse, bu tahliller sonucu ben de keratokonus rahatsızlığı olduğu anlaşıldı arkadaşlar. Hemen o akşam eve gittim ve keratokonus hastalığının ne olduğunu araştırmaya başladım. Çeşitli bilgiler edindim. Görsel göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi normal bir gözde gözün buradaki şeffaf kısmı daha bir oval, daha bir normal gitmiş ama burada öne doğru sivrilmiş arkadaşlar. Burada da normal şartlarda yandan bakınca keratokonus hastası olan bir insanda göz nasıl gözüküyor? Burada da göstermiş arkadaşlar.
Keratokonus rahatsızlığı kornea dediğimiz kısım, hani gözün içindeki o siyah bölge, gözün en öndeki kısım şeffaf ve kubbeli kısmı oluyor arkadaşlar. Bu kısım zamanla şekil değiştiriyor ve şekil değiştirdikten sonra koni şeklinde bir çıkıntı oluşturuyor arkadaşlar. Haliyle bu da gözde çeşitli görüş kaybına, kaşıntıya vesaire vesaire, işte kornea rahatsızlığının belirtilerinden olan sıkıntıları göstermeye başlıyor. İnternetten baktığımda bu rahatsızlıkların hemen hemen hepsi bende gerçekten vardı. Ve bu rahatsızlıkta işte şurada gösterdiğim gibi topografi sonuçları çıktı. Çok anlamıyorum ama işte şu gördüğünüz sağ gözüme ait topografi sonuçları. Anlaşılır mı bilmiyorum ama bunları isteyen talep olursa, eğer isteyen olursa mail yoluyla da atabilirim. Şu da sol gözüme ait topografi sonuçları. Topografi diyoruz yanlış hatırlamıyorsam. Topografi deniliyordu o zamanlar. Yanlış da hatırlamış olabilirim. Bunlar da sol gözüme ait topografi sonuçları. Bu da o döneme ait ilk göz değerlerim arkadaşlar. Yani doktor muayene etmeden önce çekilmiş olan ilk göz değerlerim ve toplamı da 13,75 yapıyormuş arkadaşlar. Sonra arkadaşlar doktor 6 ay sonra doktora gittiğimde ve bana dedi ki sol gözünde ilerleme çok hızlı. Bu yüzden sol gözünü hemen CCL denilen, o dönem o şekilde okunuyordu. CCL denilen bir ameliyat varmış. O ameliyatı olmamı istedi. Sağ gözümde de aynı şekilde bu rahatsızlık vardı ama sağ gözdeki ilerleyiş çok yavaş olduğu için buna gerek duymadı Doktor Ayşe Ebru Toker. Bu arada muayene olduğum doktor Ayşe Ebru Toker arkadaşlar. Ya haliyle keratokonus rahatsızlığım için ameliyat kararı veren doktor bu doktordu. Tabii Ayşe Hoca diyordu, onunla birlikte çalışan diğer doktorlar. Beni haliyle diğer doktorlar ameliyat etti arkadaşlar. Yaklaşık 5 kişilik bir ekipti ve ben ameliyat anımı hep izledim. Çok zor bir ameliyat değildi, onu da söyleyeyim. İnsanlar çok korkuyor ama kesinlikle korkulacak bir şey yok. Çünkü ben bunun benim sağlığım için yapıldığını bilincinde olduğum için herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ameliyattan hemen sonra doktor benim sol gözüme takmam için sert lens, Covid K diye bir lens diye yanlış hatırlamıyorsam. Şu an o detayları çok bilmediğim için o lensten kullanmamı istedi ve ben gözlüğü çıkardım ve bir yıl boyunca Hollanda'dan sipariş ettiğimiz sert lensim geldi. Toric K diye bir lensti yanlış hatırlamıyorsam.
Daha sonra arkadaşlar sağ göz içinde yumuşak bir lens verdi. Çünkü oradaki değerlerim biraz daha iyiydi. Haliyle bu arada benim zaten iki göz arasındaki fark da bayağı varmış. Ben gözlük takmaya başladım arkadaşlar. Bu şekilde de ameliyat aşamam geçti ve ameliyattan tam 4 ya da 5 ay sonra eski halime kavuştum ama görmede bir tık daha bulanıklık oldu arkadaşlar. Bunu da kesinlikle söylemem gerekiyor ama hastalık ilerleyişi durdu. Bu hastalığı benim şanslıymışım ki çok erken fark ettim. Normal şartlar altında bu hastalığı yıllarca fark edemeyen insanlar oluyor ve çok ilerlemiş oluyor fark ettikten sonra. Ben erkenden tanı kondu ve hemen ameliyatımı gerçekleştirmiş oldum arkadaşlar. Ve yıl oldu 2020. Ben bu hastalık sebebiyle askerlikten muafiyet işlemi başlattım arkadaşlar. 2019 yılının Şubat ayında askerlik şubesine gittim. O da beni aile hekimine sevk etti. Aile hekimi de beni Marmara Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk etti. Çünkü keratokonus rahatsızlığıyla ilgilenen bir orası vardı, bir de Üsküdar. Bana en yakın yer Marmara Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi olduğu için beni oraya sevk ettiler. Oradaki sağlık kurulu da bir yıl tecil verdi arkadaşlar. Bu arada oradaki doktor da bana dedi ki seni bir yıl sonra kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum dedi, muaf edecektir dediler. Bu yıl 2020'de bir yıllık tecil sürem bitti. Askerlik şubesine gittim. Tekrardan bana sevk verdiler. Aile hekimine gittim. Aile hekimi de beni Marmara Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne yönlendirdi. Orası da malum Covid-19 virüsü salgını sebebiyle 13 Nisan'a direkt sağlık kuruluna randevu verdi. Ve ben 13 Nisan'da gideceğim. Askerlik muafiyeti için başvurumu tamamlamaya çalışacağım. Daha sonra ne olacak? Askerlik yapmaya elverişli değildir derlerse askerlik şubesine gideceğim ve orada da muafiyetimi tescillemiş olacağım arkadaşlar. Keratokonus hikayem böyle oldu. Kesinlikle bu daha önce yayınlamış olduğum iki adet video vardı ya, o videolarda birçok yorumlar aldım. O yorumlarda insanlar çok korktuğunu ve kafalarında gerçekten bu durumu çok büyüttüğüne şahit oldum. Sakın ha sakın bu durumu kafanızda çok büyütmeyin ve hastalığınız ilerlemeden bir an önce ameliyatınızı, eğer doktorunuz ameliyat ol diyorsa ameliyat olmanızı tavsiye ederim. Bu süre içinde aynı zamanda ben çok sayıda doktor araştırdım ve bu konuda gerçekten sadece işi keratokonus olan doktorlarla tanıştım arkadaşlar. Bunlardan biri Ankara'da Özge Hoca diye bir doktor. Yine İstanbul'da yanlış hatırlamıyorsam Doktor Sezgin Ceylan. Gerçekten bu iki isim özellikle Bu hastalıkla çok iyi ilgilenen isimler ve çok sayıda da hastaları var. Eğer randevu alıp gidebilme şansınız varsa arkadaşlar bu iki doktoru öneriyorum. Bunun dışında sormak istediğiniz ne varsa yorumlarda belirtmenizi de istiyorum arkadaşlar. Umarım bir an önce bu rahatsızlık için kalıcı çözüm bulunur. Benim bildiğim hiçbir şekilde bir çözümü yok ama belli başlı tedavilerle arkadaşlar bu sorunun da önüne geçilmiş gibi duruluyor ama istiyoruz ki bir an önce kökten çözüm bulunsun ve herkesin herkes gibi sağlıklı gözleri olsun. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Eğer bu konu hakkında bilgi almak isterseniz ve bu rahatsızlığın da bu videoda aynı zamanda askerlik muafiyet sebebi olduğunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Herkese sağlıklı hayat dilerim. Umarım bir an önce bulunur. Kendinize iyi bakın.